Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün öyle bir asansör oyunu oynayacağız. Bakalım ne olacak. Şimdi onların yanına gideceğim. iki, bir, go. Şimdi onların asansörüne ışınlandı. Evet. Bunlar ne? Ne dik. Bunlar. Onlar ne? Bunlar boğa. E bunlar? O zaman ne? Belli değil. Arkadaşlar bu kez şu adama baksana, o kadar şişko olmuş ki. Ben de iyiyim, şimdi gideceğiz bakalım. on bir saniye sonra yok, şurada duralım. Ne olur ne olmaz. Belki tren getirir. Ya da karınca olacak. Ya da ejderha nefesi. Ne var? Ha beni. Hayır, ben istemem. İstemem. Ne oluyor? Arkadaşlar bunlar dans yapıyor. Ben, ben buraya gitmeyeceğim. Fuck door. Siz gitsiniz. Onlar bizi kurur. Bunlar da herkes üstünü değiştiriyor. Ben değiştim. Hala dans yapıyorum. Bana ne? Arkadaşlar onlar orada kaldı. Bakalım yirmi saniye sonra nereye gideceğiz? Ben asansörde gezelim biraz. Nereye gezeceksek. Ben de heykel gibi durayım da ne olur ne olmaz. Bir kişi gelir beni görmesin. Heykelim ben. Ben sadece heykelim. Ben sadece ben sadece arkadaşlar. Bak şimdi. Ben heykelim. Bu ne? O kaş kase ne? Diye kase kay kase neydi? O neydi ya? Nereden geçti o? Dön, duvarın içinden geçti. Bu da kaslı olmuş falan. Dinlemeyeceğiz. An. Bakalım. Bir şeyler diyor ama ben kafama tak. Açıl açılmaz bir şey yapma. Ne oldu? Ne oluyor burada? Ne olacak? Yürüyecek miyiz? E o zaman basit. Ama önümü göremiyorum. Oh, nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Işık olsa da kendimi göremiyorum. Ben neredeyim ya? Işıklar iyice karanlık oluyor. Gece oluyor, sabah oluyor. Belli değil oyum.
Ne oldu? Bir şey geliyor. Ne geldi? Göremiyorum. Ne gelmişti gören var mıydı? Ben göremedim. Zaten görseydim bunlar görür. Ben nasıl gördüysem görmedim. Doğruyu söyleyeyim, görmedim yani. Yani o kadar belli ki görünmüyor. Görünmüyor. Bence de neresi ya. Şöyle çözemedim. Waffle olmuş ya. Waffle. Onun waffle'ını yiyelim hemen. Hemen onun waffle'ını yiyelim. Heykel. Ne oldu arkadaşlar? Anne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bir şeyler oluyor. dört, üç, iki, bir, sıfır. O neydi göremedim. Görseydim. Heykel olur mu? Yok olmuyor. Ya bu ne? Adamın kafasına çaktı işte. Adamın kafasına nasıl çakacağız da belli değil. Bir ya. Ben robotum. Dır, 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 dır. Robot. Bu ne? Noob. Ne yapacağım? Kustu mu? Ay senin iğrençliğine de öyle kusunur mu ya? Ya sümük mü attı belli değil. Ne attın sen? Ne attın sen? Sen ne cüretle bizi atıyorsun? Herkes attı ya. Bana gelmedi ama. Nedense şunları hareket ettirebiliyor muyum? Kapının önüne koyacağız da ne olur olmaz. Burasına. Ya da arkasına duralım aynen. Yürü. Yürü. Bak kırbaçla uydurma. Bum vurdum. Bum vurdum. Bum vurdum. Bum vurdum. Çok saçma. Saçın içinde şapka. Saçma. Ne olacak? Buradaki şeyler ne? Bunlara mı bineceğiz? Halıya mı bineceğiz? Bakalım ne olacak? Az sonra. Dın dın. Arkadaşlar kaydıraktan kayıyoruz. Ne hiçbir şey demeden nereye gidiyorsak gittim gidiyorum. Neden gidiyorum belli değil. Aşağı düştüm. Ben uçuyorum. Uçan halı. Ben neden uçamıyorum? Havada asılı kaldım. Aşağı atlayacağım.
Bana bir şey olmadı, onlar oldu. Ana kaka olmuş. Hepsi siyah olmuş. Siyah olmuşlar. Yardım, sadece ben mi böyle kaldım? Çünkü robotum. Ben insan değilim. Ben yapar yapayım. Onarırım her tarafı. Neden onarmayayım? Oh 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 my. Ha benim şeyim vardı o yüzden. Benim kostümüm olabilir ne? Kullanamıyor. Arkadaşlar açılacak ama ne olduğunu gördüm. Herkes önce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kişi gitti. Ben neden gidemiyorsak biz? Çünkü kandır. Sünger Bob bu. E Sünger Bob. E burada ya ya evine gidecektim. O kötünün. Hani küçük koyuyor ya piye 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 derler ona. Allah aşkına. Şu kimin tepesine çıktı? Kimin tepesine mi çıktı? Ben de onun tepesine çıktım. Şunun tepesine. Arkadaşlar adamların üstünden parkur yapıyoruz. Parkur, parkur, parkur. Yapamadım. Gugu gugu. Oha. Bunlar, bunlar o çak. Anne, anne SWAT var. SWAT mı? Ben bilmiyorum ki, bilsem. Arkadaşlar SWAT ne? Ana. Onu mu koruyacaksınız? Yes. Sık. Arkadaşlar bana neden bir şey olmuyor? Ben ne, bana ne, bana neden sıkmıyor? SWAT. Bana sık. Bana sıksana, bana sıksana. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. otuz like gelirse ikinci serisi gelir bunun. Hadi video bitti. Bay bay.